Arkadaşlar merhaba. Bugün E B A'ya canlı dersimize nasıl... Arkadaş Evet, hiç E B A'ya e, daha... Arkadaşlar merhaba. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Bugün çok merak edilen bir soruyu cevap vereceğim. E B A'ya E B A üzerinden canlı dersime nasıl katılabilirim? Bunun için öncelikle App Store'dan veya Play Store'dan E B A'nın uygulamasını yüklemek zorundayız. Öbür türlü Google'dan yazdığımızda girilmiyor arkadaşlar. Ben buraya yüklemiştim. Buradan giriyoruz. Bu şekilde şu an E B A yükleniyor. Karşımıza bu çıkıyor. Tamam'a basıp şuradaki üç çizgiden canlı dersler kısmına üçüncü bir, iki, üç, dördüncü bölümdeki canlı derslere basıyoruz. Ve burada bize çizelge veriyor. Bugün yirmi altı Eylül Cumartesi, dersim olmadığı için sadece bugünün derslerini bize öne çıkarıyor. Buradan da katıla basıp katılabilirsiniz ya da E B A yüklediğiniz an direkt karşınıza canlı dersin var, bu kadar zaman kaldı deyip zaman dolduğunda katıla basarsanız sizi alıyor. Şimdi yeni başlayanlar için, E B A'ya daha hiç kullanmamış öğrenciler için giriş nasıl yapılır? Evet arkadaşlar, Zoom uygulamasında peki nasıl yapabiliriz? Canlı dersime nasıl katılabilirim? Ve Zoom'un birkaç güzel özelliklerini size paylaşacağım. Öncelikle Zoom'u tekrar bir program olarak yüklüyoruz. Bu şekilde bir ekran çıkıyor eğer kay-, giriş yaptıysanız, kaydolduysanız. Kaydolmak zorunlu değil. Burada da kaydolmamış hali. Kaydolmamış ekranda bu şekilde, kaydolmuş ekran bu şekilde. Girmek için Join a Meeting diyoruz. Buradan da Join diyoruz. Aynı şey. Buradan Join'e basıp Join a Meeting'e basıyoruz. Buradan bir Meeting I D ve sizin isminizi istiyor. Buradan isminizi değiştirebilirsiniz. Meeting I D yazıyoruz. Ben buradan bir tane ders başlattım şu an. Bunu buraya koyuyor. Ha. Arkadaşlar size soruyor. Buna basmanız çok önemli arkadaşlar. Yoksa sizin sesiniz onlara gitmez. Siz de sesi duyamazsınız. Call using Internet Audio'ya basmalısınız. Evet, mikrofon şeyi şimdi çıktı. Şimdi bunu bir dakika şöyle koyacağım. Evet, buna gelelim. Ay.
Buraya meeting I D yazıyoruz. Ben öbür telefondan hemen meeting I D'ye bakıyorum. yedi yüz altmış, bir dakika netlesin. yedi yüz altmış beş yetmiş dört on sekiz seksen üç otuz dokuz seksen üç otuz dokuz. Evet, bu şekilde meeting I D'mizi girdik. Buradan join'e basıyoruz. Preparing meeting. Burada bizden bir şifre istiyor. O şifreyi de öğretmenin size zaten verir. Ben kendi şu an kurduğumun şifresini giriyorum. Küçük büyük harflere dikkat edin arkadaşlar. Evet, şimdi bu şekilde Join with videoya basıyoruz katılmak için. Contention. Ben de buradan Azra'yı admitliyorum. Please wait. Evet arkadaşlar, katıldık. Burada tekrardan call over internete basmalıyız. Yoksa hiçbir şekilde sesimiz gitmiyor. Bakın. Hatta göstereyim. Merhaba, sesimiz geliyor mu? Bakın, hiçbir ses yok. Onun için call over internete basıyoruz. Evet. Şu an sesimiz geliyor. Yankılanıyor sadece. Evet. Bu da diğer kamera. Şu an onu görüyor çünkü. Buradaki özelliklerimiz. Buradan kameramızı açıp kapatabiliyoruz. Kameramızı kapadığımızda bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Evet. Kişiler. Burada kişiler iki kişi olduğu için bunu görüyoruz. Sesi açmak için. Ha, bu arada arkadaşlar burada öğretmeniniz söz alarak konuşun dediğinde el kaldırma var. El kaldırdığınız zaman öğretmeniniz bunu görebiliyor. Aa, burada Azra el kaldırmış diyor. Üstüne tıklıyor ve Azra'yı görüyor. Done. Okay. Bu şekilde size söz hakkı verebilir. Ne diyor? Ask to start video and name Re remove. Evet, make host. Do you want to change the host as? Okay. Host now. Evet, mikrofonumuzu açalım. Bu şekilde. Dediğim gibi buradan el kaldırabilirsiniz. Burada more'den bu şekilde el alkış var. İşte okey, kalp, gülücük, şaşırma, konfeti gibi şeyler var. Burada chat var.
Benim telefonumda aynı zamanda şunu, şunu da çok seviyorum. Virtual background var arkadaşlar. Mesela arkanız dağınık olduğunda buradan bir tane arka yer seçiyorsunuz. Bu şekilde bence çok iyi bir şey. Şimdilik none diyorum. Hiçbir şey seçmiyorum. Ben de işte buradan sesini açabiliyorum Azra'nın, yönetici olduğum için. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi E B A'ya tekrardan birkaç tane daha bir şey eklemek istiyorum. E B A'ya geçelim. Evet arkadaşlar, E B A'ya tekrardan gir diyoruz. E B A yükleniyor şu an. Evet, bu şekilde tamama basıyorum. Buradan arkadaşlar son çalıştıklarımızı görebiliriz. Buradan bekleyen çalışmalarınızı görebiliyorsunuz. Bir dakika, netleyeyim hemen. Buradan E B A'da ne yaptın bunları görebiliyorsun ve takvim var burada. Ve takvim. Buradan size gelen mesajları, müdürünüzün, öğretmeninizin, buradan bildirimler, size gelenler. Buradan derslere tıkladığınızda arkadaşlar matematikten yedi ödevin var diyor. Oraya bakın bir saniye. Dersler. Matematik mesela din kültürü iki ödevim var dediğinde buraya giriyoruz. Kendiniz ayrıca E B A'ya girip çalışmak isterseniz buradan fenin herhangi bir konuyu seçip karışımlar dediğinizde buradan bu şekilde izleyebiliyorsunuz. Buradan çalışmalarınızı görebiliyorsunuz. Ne kadar çalışmam kalmış. Şuraya basarsak resimli halde görüyorsunuz. Devam eden çalışmalar, süresi dolan çalışmalar, henüz başlamayan çalışmalar ve tüm çalışmaları görebiliyorsunuz. Hatta buradan ders seçebiliyorsunuz. Mesela din kültürü diyelim. Bu şekilde. Daha tamamlamamış olduğunuz gözüküyor tamamlayıp. Dosya takvim var burada. Ee, E B A ana sayfaya dön var. Gruplar var. Burada ana sayfa arkadaşlar. Bu yedi C şubesi için. Bu şekilde bize gönderilen ödevleri de buradan görebiliyorsunuz. Bir şeyler paylaşabiliyorsunuz. Bir sorunuz varsa tartışma yapabiliyorsunuz. Kendiniz soru hazırlayabiliyorsunuz. Neyse arkadaşlar. Bu kadar özelliğimiz var. Profil fotoğrafınızı da isterseniz değiştirebiliyorsunuz. İsa Yıldırım. Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Seviyorum. Bay bay. Sorularınız varsa videomuzun altına yazın.